Bak Allah var. Bizim camimiz budur. Şimdi bu camiye bizim hocamız vardı. Hoca terk etti. Ayıp olmasın. Burada kimse oturabilir mi bu caminin içinde? Görüyorsun hala.
Şimdi camide oturulmaz, ibadet yapılır. Camide
Burada bak cami dedi mi? Biz mesela bir cuma günü gelip e, namaz kılacağız. Biz nerede namaz kılacağız ki? Nereye gideceğiz? Görüyorsun biz ne hala düşmüşüz. Yani bir Türkiye Cumhuriyeti bu hala gelmemesi lazım.
e, yirmi bir yılda yaptıklarım
yirmi bir yılda ne yapmış ki burada? yirmi iki yıldır ne yapmış ki burada?
e, yabancılar bizi kıskanıyor diyorlar.
Abi bir de diyor ki Amerika bize kıskanıyor. Ya Amerika sen neyinde kıskanacak? Halimizi görüyorsun ha bak halimiz budur. Bütün dünya duysun ki biz hallerimizi görsün nasıldır. Bizim şunlar hep sıtma olmuş.
Okulunuz, okulunuz da böyle.
Şimdi okulumuzu görüyorsun. Okulumuz oradadır.
Tamam, ne çocuklarınız ne olmuştu?
Okullarımız, çocuklarımız gitmiyor. Burada araba bazı gelir, çocuklar bazı gidiyor, bazı gitmiyor. İmkanlarımız yoktur.
Peki hasta oluyor mu çocuklar?
Yani biz nasıl yapalım? Çocuklarımız hepsi hastadır, hepsi sıtmadır.
Ne hastası?
Sıtma oluyorlar. Mikrop kapmışlar. Ee, şey, hastahaneye götürüyoruz. Bazıları sıtma olmuş, bazıları mikrop kopmuş, enfeksiyon kopmuşlar. Yani biz ne yapacağız? Biz nereye gidelim şimdi?
E peki bu kaymakam belediye bir şey demiyor mu?
Abi kimse buraya gelmedi. Ne kaymakam geldi, ne belediye geldi.
Murat,
Herhangi kimsenin yüzünü biz görmedik.
muhtarım neredesin?
Biz görmedik kimsenin yüzünü.
Peki abi sen de bu köylüsün. Nedir? Dilekçe verdiniz mi? Ne oldu? Biraz hızlı yürüyün ya. Burası Taksim İstiklal Caddesi değil, burası işte. Vallahi ya. Ne oldu biraz anlatır mısın? Nedir bu? Bir dilekçe verdiniz mi hiç?
Ya dilekçe verdi, belediye geldi, Büyükşehir Belediye haber verdik, D S Y'ye müracaat ettik, birebir konuştuk.
E ne diyorlar?
Evet diyorlar, bir şey yok.
Kaç yıldır bu böyle?
Yedi yıl.
Abi yedi yıldan beri, yedi yıldan beri. Bir gece olsun, bak başkanı bir gece olsun.
Yani çalmadığımız kapı kalmadı.
Sen gel gel burada bir gece kaldı mı ben kolumu keseceğim. Bir gece kimse kaldı mı ben bu kolumu keseyim. Ya biz de buranın Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı değil miyiz ya?
Sinekten, sinekten
Ya biz burada duramıyoruz kardeşim.
Ne sinekten gel abisi?
Akşam oldu mu kimse bizim derdimizi yani biz kime anlatalım?
Sivrisinek mi? Ne sineği?
sivri, sivrisinek, sivrisinek.
Ne yapıyoruz sivrisinek?
Abi hep sürüyor milleti sürüyor. Her bir tane sağ böyledir. Burada belediye hiçbir tane gelmedi. Allah için burada zehir etmedi.
İlaçlama, ilaçlama yap.
İlaçlama yapmıyorlar.
İlaçlama yapmadı ya.
E büyükşehir çalışıyor diyorlar.
Nerede çalışıyor? Gelsin desin nerede çalışıyor?
Zeynel Beyazgül diyor ben çalışıyorum diyor ya.
Abi Beyaz Gül hiçbir şey yapmadı. Biz Beyaz Gül'ün bir şeysi görmemişiz.
E Beyazgül bak işte burada kamışlar niçin çıkmış?
Ha Beyaz Gül görsün ha bunu Beyaz Gül'e gönder. Beyaz Gül görsün bunu halimizi Beyaz Gül görsün. Aa biz burada bu suyu içiyoruz. Biz bunu içiyoruz.
Beyazgül bu suyu görsün.
Ha biz bunu içiyoruz. Görsün.
Bu suyu.
Bunu içiyoruz.
Beyazgül'ün ailesini acaba içiyor mu suyu?
Ha acaba bunu içiyor. Ya bunu hayvan içmez ya. Hayvana getir gel içti mi ben kolumu keseceğim baba ya.
Ya biz derdimizi kime anlatalım?
İşte Afrika'da böyle ortam yok abi.
Ha bir de diyor ki Amerika bize kıskanıyor. Ya Amerika bizi bu suyumuzdan mı kıskanacak? Ee,
Vekilim hoş geldiniz.
Hoş bulduk hacı amca.
abi bu iş ne ya?
Sağ ol. Nedir kurban abi anlatıyor, sen ne biliyorsun bu köyle ilgili? Sen de bir anlat.
Ya ne, neyi anlatsak boş.
Niye?
Ne zaman siz geldiniz iktidara, biz o zaman derdimizi size anlattık.
E yirmi bir yıldır size getirdikleri hal bu mu hacım?
Ay,